Evet arkadaşlar, şimdi burada şu anda güvenli bölge sinyalimizi görüyorsunuz VİOP'ta. Daha önce 112.287, 112.250 civarında sat vermişti. 109.600'de al verdi. Long yaptı. Tabii ki burada bir short pozisyonunda, yani bakın gerçekten çok güzel bir getiri sağlamış. Tabii ki bunu sadece al sat sinyali olarak değil, bir nevi bölge sinyali. Yani güvenli bölgede misiniz, değil misiniz, riskiniz var mı, riskiniz ne kadar, bunu değerlendirmek açısından kullanabilirsiniz. Daha önce bakın 110.000 mouse'u görüyorsunuz. 110.275'te al vermiş. 112.250'de 300'de sat verdi. Şimdi tekrar gene son tahlilde bakıyoruz, canlı şu anda. 109.300'de şu anda long yaptı. Yani bunu long yapabilirsiniz, yapmazsınız. O sizin bileceğiniz iş. Yani al sat sinyal olarak kullanabilirsiniz de kullanmayabilirsiniz de. Yalnız riskinizi bilirsiniz. En azından göstergeye bakarak bir kendinize ait bir geleceğe yönelik bir veri çıkartabilirsiniz, tahminde bulunabilirsiniz. Gelecekte fiyatların ne olacağını kimse bilemez. Bu da size bir yardımcı olarak kullanabileceğiniz bir dokümandır. Kesin al-sat sinyal olarak kullanmayabilirsiniz. Sadece bir aydınlatıcı bir doküman olarak kullanabilirsiniz. Aynı şekilde bir XU30'a bakalım. XU030'a bakalım. XU30'da da aynı şekilde bakın. Burada 112.250'de sat verdi. 109.857'de long bölgesine geçti. Tekrar gene 110.000 civarında burada görüyorsunuz. Yine bir sat verdi. Tekrar burada 109.750 civarında da ki tekrar yine long bölgesine geçti. Dediğim gibi bunu sadece bir al-sat sinyali değil ama bir görüş olarak, yani sinyali bir görüş olarak kendinize bir ufuk çizgisi açması açısından değerlendirebilirsiniz. Mesela şurada geçmişte bakıyorum. Geçmişte bakın 109.600'de short olmuş. 107.750'de long olmuş. Tabii 5 dakikalıklar 5 dakikalıkta gayet fena çalışmıyor. Güzel çalışıyor. Evet, şu anda canlı izliyorsunuz. Sinyallerimizde kesinlikle repoint yoktur. Repoint yapmaz. Bunu bilgilerinize sunuyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Sinyallerimizi bizden temin edebilirsiniz. Kiralık sinyaller de var. Devamlı kullanabileceğiniz sinyaller de var. Bu sinyalimizi devamlı kullanabilirsiniz. İrtibat için bize ulaşın. Teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum hepinize.